İletişim Podcast'ten herkese merhaba, ben Fırat Tufan. İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyosu, Radyo İletişim'in podcast kanallarında altıncı programımızla sizlerle birlikteyiz. Bugünkü programımızda İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Ayşe Melahat Kalay ile reklamcılığı, reklam kavramını konuşacağız. Ayşe Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkürler. İyiyim, sağ olun.
Hocam, sizin uzmanlık alanlarınızın başında sayabileceğimiz reklamcılık, e, reklamın ne olduğu, reklamcılık sektörüyle ilişkili olan konuların e, interdisipliner biçimde e, hangi konularla ilişkili olabildiği ve nasıl bir süreç, nasıl bir uygulama sürecinden geçtiğiyle alakalı merak ettiğimiz sorular var. Öncelikli olarak reklam kavramını, reklamcılık işini bize açıklar mısınız lütfen?
Tabii. Ee, şimdi reklam kavramının iki yönü var. Bir tanesi iş olarak, bir iş kolu olarak reklamı zaten adlandırıyoruz. Pazarlamanın bir alt başlığı, başlığı gibi düşünebiliriz reklamcılığı. Bir de onun dışında sosyolojik olarak e, ya da felsefi olarak ya da sanat anlamında bir takım ilişkilere sahip bir kavram olarak da adlandırabiliriz. Bununla ilgili olarak işte e, mesela John Berger'in sözü var. E, diyor ki John Berger, reklam toplumsal ilişkileri amaçlar, nesneleri değil. Reklam zevk değil, mutluluk vaat eder diyor. Yani bu e, saptama aslında reklamın ne olduğunu sosyolojik olarak ya da bireysel anlamda, psikolojik olarak ne ifade ettiğini çok güzel anlatıyor John Berger'in bu sözü. Bununla birlikte işte yine reklamın uygulaması anlamında araştırmalar yapmış olan Paul Rutherford'un işte Yeni İkonalar kitabı ünlüdür zaten. Yeni İkonalar kitabında da e, Paul Rutherford reklamlar olabildiğince yaygın kabul görmek amacıyla biçimlerini popüler kültürden alırlar diyor. Bunlar, işte bunlar beceriksiz taklitlerin ve aşırmanın bilinen deyimiyle metinler arasılığın olağanüstü örnekleridir diyor. Ve bununla bağlı olarak da kitabında zaten uzun uzun ne demek istediğini bunun örneklerini vererek anlatıyor. E, reklam bu anlamda e, tüketici, tüketim nesnesi ve nesneleri tüketicilere ulaştırma ya da ulaşma araçlarını kapsayan böyle çok geniş bir alana yayılan bir iş diye düşünebiliriz.
E, tüketici açısından reklama yaklaşırsak eğer, reklamın toplumsal anlamdaki etkilerinden söz edilmesi gerekir. Yani reklam bir yönüyle kültürel ve toplumsal bir olgu olarak kabul edilebileceği gibi aynı zamanda da teknik açıdan daha önce söylediğim gibi bir iş kolu olarak değerlendirilmelidir. Bu açıdan reklam için vazgeçilmez bir tane olgu vardır. O da markadır. Tabii bunun yanında tüketicinin de mutlaka ve mutlaka olması gerekir. Ama marka yoksa, tüketici varsa o da çok bir şey ifade etmez. Dolayısıyla en önemli vazgeçilmez ögemiz reklam kavramına, reklama baktığımızda marka olduğunu görürüz. Marka da e, olası müşterilerin zihninde yer etmesi amaçlanan fikir ya da konsept olarak tanımlayabiliriz markayı. Ve reklamın işte bu marka ile ilgili olarak şunu söyleyebiliriz. Başarılı bir marka geliştirmede e, bir takım işlevleri vardır doğal olarak. Bu işlevlerde marka farkındalığını ve ilgi çekme sürecini arttırmasıdır. E, markaya güveni arttıracak biçimde marka değerler, değerlerini konumlandırmasıdır. E, işte örneğin Levi's ve Nescafe gibi markaları düşünelim. E, bu markalar e, herkes tarafından bilinen markalardır. İşte buna Nike'ı da ilave edebiliriz. Coca-Cola'yı özellikle ilave edebiliriz. E, tabii bu markalardan diyelim ki Nescafe ve e, Coca-Cola'yı düşünürsek eğer, bu iki marka aslında bizim e, jenerik marka dediğimiz, yani daha öncesinde benzer bir ürün kategorisi, benzer bir markanın olmadığı markalardır. Dolayısıyla jenerik marka olduğu için e, bu markaların aslında çok da fazla bir çaba harcamasına günümüzde gerek yoktur. Yani e, örneğin her önemli markanın mutlaka bir rakibi vardır. Örneğin Pepsi'nin Coca-Cola ile rekabet etmesi gerekir. Ama Pepsi'nin Coca-Cola'yı geçme gibi e, bir şansı maalesef yoktur. Nescafe için de aynı şeyi söyleyebiliriz. O da bir jenerik markadır. E, ve bu nedenle bu gibi markaların, marka e, reklamlarının sahip olduğu yaratıcı mesajların hedef tüketicilerin isteklerini karşılayan değerlere sahip olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu markaların yaşamasının günümüzde bile çok eski markalar olmasına rağmen e, hala birinci olmalarının nedenlerinden bir tanesi budur.
E, bunun yanında genel anlamda e, şunu söyleyebiliriz. İyi bir marka olmadan başarılı bir marka yaratmak mümkün değildir. Ya da iyi bir marka demeyelim, iyi bir ürün olmadan.
Evet.
Çünkü bir ürün var, üründen biz markayı yaratıyoruz. Dolayısıyla iyi bir ürün yoksa ortada, bir takım e, hataları varsa, kendi içinde bir takım şeyleri e, becerememişse, e, yapamamışsa ondan e, başarılı bir marka üretemeyiz. Olanaksızdır daha doğrusu. Ünlü reklamcı vardır, işte uygulama alanına bakarsak reklamcılığın, reklamın Bill Bernbach. Yani Bernbach'ın söylediğine göre de bu benim söylediğimi aslında çok güzel ifade etmiştir Bernbach. Şöyle der, kötü bir ürünü iyi reklamdan daha çabuk öldürecek bir şey yoktur. Dolayısıyla reklam hakkında e, çok genel olarak bu tür bir saptama e, yapabiliriz. Yani birinci sorunuza yanıt olarak bunu söyleyebilirim.
Evet. Evet, çok teşekkürler hocam. Peki, e, Türkiye'deki reklamcılık uygulamaları ile, e, dünyadaki global reklamcılık uygulamalarının farklılıkları var mı? Varsa bunlar neler? Bunu biraz anlatabilir misiniz lütfen?
Evet, e, şimdi Türk reklam şirketleri var. Yani bin dokuz yüz doksanlara kadar Türkiye'de reklam şirketlerinin e, işte Türk kökenli ve yerel olduklarını görüyoruz. E, bunlara e, örnek olarak çok fazla örnek verilebilir. İşte Radar reklam var, Ajans Ada var e, ya da Reklamcılık diye bir şirket var, Cen Ajans var, e, Man Ajans var gibi böyle e, bizim Türkiye'nin e, reklam şirketleri vardı. bin dokuz yüz doksanlardan sonra global büyük reklam şirketleri, işte Leo Burnett gibi, T B W A gibi ya da B B D O gibi büyük global reklam şirketleri dünyadaki globalleşmeyle bağlantılı olarak Türkiye'deki bu az, az önce saydığım Türk reklam şirketleriyle ortaklıklar yapmaya başladılar. Bu ortaklıklarda başta işte diyelim ki Young and Rubicam Türkiye'ye geldiğinde Türkiye'deki e, reklam şirketi olan Reklam Evi ile bir ortaklık yaptı ve ilk başlarda bu ortaklıkta ikisi birlikte e, anılıyordu. İşte Young and Rubicam Reklam Evi diye anılıyordu. Ya, ya da Man Ajans Thompson diye anılıyordu. Fakat daha sonraki dönemlerde global reklam ajansları e, Türkiye'deki bu Türk reklam şirketlerinin e, varlığını tamamen ortadan kaldırıp sadece büyük, işte diyelim ki Leo Burnett'ın İstanbul ofisi haline, diğerleri de aynı şekilde dönüştüler. Ve e, öncesinde Türkiye'deki reklam şirketleri e, Türkiye'de bulunan markalara yönelik ve değişik bir reklam anlayışıyla hareket ederken bu globalleşmenin sonucunda dünyada global anlamda bu büyük reklam şirketlerinin müşterileri otomatik olarak Türkiye'deki reklam şirketleri, yani Türkiye'deki şubelerinde de, ofislerinde de aynı markaların reklamları yapılır oldu. Bunu niye söylüyorum? Şu açıdan, bu e, markalar global anlamda nasıl bir stratejik e, yol izliyorsa Türkiye'de de aynı stratejik yol izlemeye başladılar. Dolayısıyla Türk reklamcılığı dediğimizde e, işte çok değişik bir şey, çok farklı bir yapı yapıdan söz edemiyoruz artık. Dolayısıyla global anlamdaki markalar dünyada ya da başka ülkelerde ne tür, nasıl bir stratejik yapıya sahipse Türkiye'deki reklamlarında da aynı stratejik yapıya sahipler, aynı şekilde çalışıyorlar. Burada şöyle bir farklılık olabilir. Ee, sadece büyük global markalar yerelleşme yoluna gidiyorlar ve Türkiye'ye özgü bir takım değerleri kullanarak e, Türk tüketicilerinin sempatisini kazanarak ve markalarını bu şekilde konumlandırarak e, yol almaya devam ediyorlar. E, yani Türk reklamcılığı ve e, global reklamcılık arasındaki bağlantıyı ya da farklılığı bu şekilde değerlendirebilirim.
Peki. Hocam, e, reklamlar hayatımızın aslında farkında olsak da olmasak da e, aslında gündelik yaşantımızın pek çok alanında e, karşımıza çıkıyor. E, sinema, edebiyat, müzik gibi pek çok sanat dalları ile de reklamın ilişkisini e, konuşmak lazım. Bu ilişkiyi nasıl konumlandırırsınız siz ve bu sanat dallarının ürünleri sizce birer tüketim nesnesi olarak da kabul edilebilir mi?
Evet, şimdi reklam şöyle bir iş kolu diyebiliriz. Reklam kendi başına var olabilen, yani hiç hiçbir şeyden yararlanmadan kendi içinde olayı çözen bir iş kolu değil. Yani bir reklam kampanyasını gerçekleştirmek için işte görsel anlamda bir şeyler yapıp tasarım yapabilmek için örneğin grafik sanatlarından, resim sanatından ve görsel bir takım ya da sinema sanatından bir şeyler almış olması gerekiyor. Edebiyattan bir şeyler almış olması gerekiyor. Çünkü e, reklamın hitabı e, çok kısa bir sürede çok fazla şey söylemesi gerektiği için e, edebiyatın o yapısını kullanmak zorunda hissediyor. Yani ya da dili çok iyi kullanması gerekiyor. E, çünkü dil e, dili kullanırken tüketicileri ikna etmek için e, çok etkili sözcükler seçmek gerekiyor ve çok etkili bir dil kullanmak gerekiyor. Bu ikna etmek anlamında, psikolojik anlamda e, tüketiciler için son derece önemli. Bunun yanında müzikten mutlaka bir şeyler alması gerekiyor. E, sinema sanatından mutlaka bir şeyler alması gerekiyor. Bu hem görsellik anlamında almasını e, söyleyebiliriz, e, hem de bir takım filmlerden örneğin e, alıp işte o belli bir çok önemli bir sahnenin e, bir şekilde e, reklamda kullanılması gibi olabilir. Böyle bir ilişki içinde de olabilir. Ya da müzik diye düşünürsek çok ünlü bir parçanın e, reklamda kullanılması şeklinde söz konusu e, olabilir. E, bununla ilgili olarak bunu söyleyebilirim. E, yani onunla, yani ilişki anlamında, sanatla ilişkisi anlamında çok yoğun bir ilişkisi var. Bu ilişkinin var olması gerekiyor. Eğer bu ilişki olmazsa reklamı ikna edici, etkileyici bir şekilde kullanmamız, onu tasarlamamız ve tüketiciye e, cezbedici hale getirmemiz mümkün olamıyor.
Evet. Yani bu alanlar reklamın üretim aşamasında hem çok önemli, e, alanlar, araçlar olarak karşımıza çıkıyor hem de aynı zamanda bir de bu alanlarda, e, doğrudan reklam kendine bir yer bulabiliyor. Şimdi bu işte sorumu tekrar edeyim. Bu, e, sanat dallarının ürünleri de birer tüketim nesnesi olarak kabul edilebilir mi peki?
E, kesinlikle öyle. E, şimdi evet, e, gerçekten öyle. Çünkü düşünürsek, örneğin aklıma ilk gelen örneklerden bir tanesi, e, Andy Warhol'u düşünürsek, Andy Warhol'un e, eserlerini düşünürsek, Andy Warhol'un eserleri aslında bir birer markadır.
Evet.
Yani aslında tüketim kültürünü çok iyi anlatır Andy Warhol'un e, çalışmaları, eserleri. İşte orada ne vardır mesela? E, Marilyn Monroe'nun e, diyelim ki fotoğrafının belli renkler verilmiş çok sayıda böyle tekrar vardır. Ya da işte e, bir çorba markasının böyle te, yine tekrar vardır. Dolayısıyla bu bir sanat eseridir. Andy Warhol'un eserleri birer sanat eseridir. Ama aynı zamanda içinde markaları da taşır. Dolayısıyla böyle bir etkileşim söz konusudur o, o sanat eserinin. E, işte bunun yanında e, diyelim ki e, Banksy diye sokak resimleri yapan sanatçıyı düşünürsek, onun resimlerinde bir marka yoktur. E, ama kendisi, Banksy'nin kendisi ve yarattığı eserler birer markadır. Dolayısıyla Banksy e, bir sanatçı olarak işte kendisi bir tüketim nesnesine de dönüşmüştür aynı zamanda. Çünkü yaptığı e, eserlerden çok aslında kendisi de tanınır ve e, işte bir takım müzayedelerde ya da e, eserlerinin satışında bunu görebiliyoruz. Ve e, uyguladığı, bize gösterdikleri, Banksy'nin çalışmalarını bize gösterdiği şey aslında Banksy bize e, daha toplumsal bir takım konular, konulardan bahseder. Reklamda bu tür toplumsal konuları biz görebiliriz. Bir örnek e, vermek gerekirse diyelim ki Shell e, çevreye çok büyük zarar veriyorken birden böyle çevreci bir, bir şey yapabilir, bir projeye kalkışabilir. Ve bu projesini bize bir şekilde kendi markasının sanki o çevreyle ilgili çok büyük zarar yokmuş gibi bize yansıtabilir. Kendini aklamaya çalışabilir. Dolayısıyla böyle bir hareket yaptığında aslında bu e, etkileşimin ne kadar farklı bir yöne gideceğini biz o şekilde görebiliriz. E, on, onun dışında müzik gruplarına baktığımızda işte Rolling Stones'a bakarız örneğin. Rolling Stones'un bir marka olduğunu görürüz. E, ya da Queen'in bir marka olduğunu görürüz. E, bunlar aslında bu gruplar müzik anlamında birer e, ürettikleriyle birer sanat e, eseri ortaya koyar. İşte albümleri aslında diyelim ki. Ama aynı zamanda Rolling Stones diyelim ki işte o hep bildiğimiz dilin bir dil çıkarılmış böyle bir illüstrasyon kullanır. Ve o şekilde biz artık o dil, o illüstrasyonu gördüğümüzde aklımıza Rolling Stones gelir. Yani kendi logosu gibi onu kullanır ve kendisini bir marka gibi konumlandırır. Dolayısıyla bir sanatla ilgili bir iş yapmalarına rağmen aynı zamanda bir marka olduğunu da bize bu şekilde ifade etmiş olabilirler. İşte Star Wars örneğin bunun güzel örneklerinden bir tanesidir. Star Wars hem kendisi bir markadır hem de e, filmin içindeki bir takım nesneleri, ögeleri kullanarak e, sürekli olarak işte çoğalır. Yani çoğalır derken o nesneleri kullanarak pazara girer ve onları tüketiciye satar. Ve bu filmlerin her filmin devamında e, bu sür-, süre gelir. Örneğin Darth Vader mask şeyi, kaskı e, ya da e, Star Wars'la ilgili herhangi bir e, başka bir şey, bir gemi olabilir ya da bir karakterin kendisi olabilir e, gibi. E, bütün bunlar e, bir pazar payı elde ederler. Başka bir pazarda kendilerine yer elde ederler. Dolayısıyla sinema sanatıyla bu şekilde e, kendileri, e, filmin kendisi de bir marka haline dönüşmüş olur. Dolayısıyla buradan şunu anlıyoruz ki hem e, yönetmen, hem film, hem resim sanatı, e, bütün bunlar e, ya da müzik olabilir. Bütün e, hepsi aslında birer marka olarak e, tüketim toplumuna verilir, e, sunulur. Dolayısıyla bu şekilde tüketilir. Bunu söyleyebilirim.
Marka ile, evet hocam, marka ile e, reklam arasındaki o güçlü ilişkiden, tutarlı olması gerektiğinden sıklıkla söz ettiniz. Fakat bazı reklamlarda marka ile ilgisi olmayan ya da çelişen bazı başlık ve sloganlarla karşılaşabiliyoruz.
Evet.
Yani örnek vermem gerekirse anahtar teslim orman sloganını kullanan bir inşaat şirketi reklamı gibi ya da e, kirlenmek güzeldir, hani sıklıkla gördüğümüz e, bir deterjan e, markasının kullandığı bir slogan. Şimdi bu kendi içinde çelişkili olan bu anlatımlara denk gelebiliyoruz. Bu ifadeler ne kadar e, doğru kabul edilebilir reklam alanı açısından, reklamcılık açısından?
Şimdi aslında bunları çok doğru kabul edemeyiz. Çünkü e, bu tür ifadeler e, aslında tüketici açısından çok e, yarar sağlayan şeyler değil. Yani daha, daha doğrusu marka açısından markaya çok yarar sağlayan şeyler değil. Hatta markayı e, zedeleyen, ona zarar veren şeyler. E, işte diyelim ki kirlenmek güzeldir dediğinizde e, benim aklıma hemen tabii ki bin dokuz yüz seksen dört geliyor. Yani bin dokuz yüz seksen dörtteki o söyle, söylemleri hatırlarsak işte cehalet mutluluktur, savaş barıştır gibi ifadelerle karşılaşırız. Dolayısıyla bu tür birbiriyle çelişen ifadeler e, reklamlarda çok fazla kullanılmaması gereken ifadelerdir. Markaya zarar vermemesi açısından. Eğer kullanılmışsa, örneğin kirlenmek güzeldir ifadesi Omo diye bir çok büyük ve eski bir markanın e, bir işte daha önceden kullanılan slogandan farklı olarak bir on beş yıl, yirmi yıl kadar önce yanlış hatırlamıyorsam e, kirlenmek güzeldir e, sloganına geçiş yapmışlardır. E, ve kirlenmek güzeldir'i aslında e, işte İngilizcesinin İngilizcesinden çevirerek e, kullanılan bir slogan olduğunu e, söyleyebiliriz. Dolayısıyla böyle bir çelişkili bir ifade, yani e, kirlenmek güzeldir derken aslında bizim markamızın bu ki, kirlenmek güzel değildir. E, çünkü bu kirlenmeyi biz temizleyebiliriz anlamında bir söylem geliştirmesi gerekiyor tüketici için. Yani sadece kirlenmek güzeldir deyip bırakırsanız o zaman eksik kalıyor. Dolayısıyla kirlenmek güzeldir ama e, olabilir, kirlenmek güzel olabilir. İşte e, ya da e, bu kirlenmenin ne anlam ifade ettiğini biraz daha açıklamak anlamında, o, o, an, o anlamda bir şeyler yapmak, söylemek gerekebilir. Ama bu kirlenmeyi sadece bizim markamız e, temiz hale getirebilir e, diye bunu tamamlamamız gerekir. E, ya da onun dışında işte diğer verdiğiniz örnekte baktığımızda e, bir inşaat şirketinin orman, işte anahtar teslim orman diye bir ifade kullanması kabul edilemez bir şeydir. Çünkü bu başka şeyler bize hatırlatır. Yani çevreye karşı e, o inşaat şirketinin aslında işte tamam, yani o e, inşaat şirketinin yaptığı binalar e, orman manzaralı olabilir. Bunu kastediyor, bunu söylemek istiyor. Ama aslında sö- söylediği şey bunu karşılamıyor. Yani sanki ormanı alın, istediğinizi yapın, kesin, yakın, ne yapıyorsanız yapın, anahtar teslim orman, buyurun size gibi bir ifade kullanmak son derece yanlış bir ifadedir ve markaya çok büyük zararlar verir diye düşünüyorum. Yani az öncekinde olduğu gibi bu ifadeyi tamamlamak gerekiyor. Yani anahtar teslim orman değil, işte orman manzaralı e, evlerinizde e, işte ne bileyim doğayı severek doğayla iç içe yaşayabilirsiniz. Doğa, doğa sizinle birlikte falan gibi bir takım ifadelerle bunu bir şekilde yumuşatması ve e, tüketiciye o bize bizde uyandırdığı olumsuz duyguyu vermemesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Hocam, az önce Andy Warhol örneğini verdiğinizde benim aklıma şu geldi. Andy Warhol örneğinde aslında Andy Warhol çeşitli markaların e, tekraren e, kullandığı işte bir takım e, kut, işte çorba paketleri ya da işte kola kutuları gibi e, Bir okuma ile bir tüketim kültürü eleştirisini de görebiliyoruz Andy Warhol'un sanatında. Şimdi bunu, e, bu tüketim kültürü eleştirisini yapan bazı filmlerde de, e, işte Fight Club gibi aklıma gelen bazı filmlerde de markaların yer aldığını görüyoruz. Bu, bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Yani burada bir çelişki var mı sizce?
Evet, evet. Var. Yani çelişki var. Şöyle, e, yalnız tabii e, Fight Club'da bunu artık çok yoğun bir şekilde görüyoruz. Yani Fight Club e, işte filmi izlediğimizde Ikea'nı, Ikea'yı eleştiren, e, işte ne bileyim hamburger markasını eleştiren ya da ona karşı olan bir takım şeyler var işin içinde. Ama bunu eleştirirken, o markaları eleştirirken e, aslında o markaların reklamını da bir yerde yapmış oluyor. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz. Bu film, örneğin Fight Club özelinde düşünürsek, bize görsel olarak bunları veriyor. Ama aslında Fight Club filmi bir uyarlama. Yani sinema sektöründeki büyük bir oranda uyarlama zaten filmler. Ama Fight Club bir uyarlama olduğu için ve uyarlandığı kitapta da e, romanda da aynen o şekilde olduğu için e, Fincher'ın bunu mecburen bu şekilde yapmış olması gerekiyor. Aynı zamanda e, bu tüketim kültürü eleştirisini e, bir şekilde vermek zorunda ve bunu görsel olarak e, da insanlara iletmek zorunda sinema olduğu için. Roman olduğunda diyelim ki orada yine Ikea'nın biz varlığını görüyoruz ama film olduğunda e, bu eleştiriyi görsel olarak da tüketiciye gösteriyoruz. Yani orada tüketici IKEA reklamı yapıldığını e, görsel olarak da e, görüyor. Dolayısıyla e, böyle bir e, biçimde, yani tüketim kültürü eleştirisi yapan e, filmlerde ya da uyarlanan filmlerde e, böyle bir yanlış çelişik durumun söz konusu olması e, aslında çok e, yani çok da şey gelmiyor, yanlış gelmiyor bana. Çünkü tüketim kültürünün zaten içindeyiz. Dolayısıyla o tüketim kültüründe biz o filmde onları görmesek de zaten neyin ne olduğunu artık biliyoruz. Dolayısıyla çok fazla olumsuz bir etkisi olduğunu düşünmüyorum. Ee, işte e, bunun yanında mesela James Bond filmlerini düşünelim. James Bond filmlerinde de bu tür şeyler vardır. Ve James Bond filmleri aslında tüketim kültürü eleştirisi yapmaz. Yani böyle bir çelişki içermez. James Bond filmlerinde işte asıl reklam şeyi vardır. Yani tüketim kültürü eleştirisi yapmaz ama içinde bir sürü marka vardır. İşte ne bileyim normalde reklam kampanyası yapmayan e, Aston Martin e, arabalarının, otomobillerinin markanın reklamı vardır. İşte onun dışında ne bileyim teknolojinin gelişmesine bağlı olarak cep telefonları vardır ya da saatler vardır gibi e, eleş-, tüketim kültürü eleştirisi yapmamasına rağmen James Bond filmlerinde bu markaların reklamlarıyla karşılaşabiliyoruz. E, dolayısıyla bazı filmlerde böyle bir çelişki durumu söz konusu olabilir e, ama bazı filmlerde de olmaz. İşte Katil Doğanlar'da da buna benzer şeyler görebiliriz. Yani bazı markaları e, filmlerde görebiliriz. E, bu filmler e, tüketim kültürü eleştirisi yapıyor olabilir e, ya da yapmıyor olabilir. Ama o markaları biz bir şekilde görürüz. Çünkü bu markalardan tüketim toplumu içinde yaşadığımız için ayrılmamız, onları görmezlikten gelmemiz mümkün değil. Çünkü artık bizim e, her yerimize sinmiş durumdalar. Her yeri ele geçirmiş durumdalar. Onlar olmadan, o markalar olmadan biz bir şey e, yapamıyoruz. Bir şey anlatamıyoruz, bir şey gösteremiyoruz. Onlardan çünkü e, onlarla çevrelenmiş durumdayız. Bunu söyleyebilirim.
Ayşe Hocam, hayatımızın her yeri evet reklamlarla sarılmış durumda. Siz de öz ve açıklayıcı yanıtlarınızla programımıza keyif verdiniz. Çok teşekkür ediyorum katkınız için. İletişim Podcast'te Profesör Doktor Ayşe Melahat Kalay'la reklamcılığı, reklam kavramını konuştuk. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle herkese sevgiler.